Evet, şimdi annemle benim ikinci videom oluyor.
Hı. Evet, biz daha önce bir video çekmiştik Hamza'yla, Hamza ve kitapları diye. <laughs> Hamza sen içme ya.
<laughs>
Ay Allah. Ay bu çok uzun sürecek.
Çok da güzel olmuştu. Neden yaptıysam.
Tamam bak yanında dursun diyeceğim ama kesin dökeceksin yani. Git o zaman bir tepsi getir, tepsiye koyalım yanında.
Dökmem, şuraya koyarım.
Ay başlayamadık. Herkese merhaba, ben Nisa Nur Çelik. Yanımda da oğlum Hamza var. Biz Hamza'yla daha önce bir video çekmiştik Hamza ve kitapları diye. Bu
İkinci videomuz.
bizim ikinci videomuz olacak inşallah. İlk videomuzda daha çok Hamza'nın küçüklük, işte 0'dan 3 yaşa kadar olduğu dönemdeki kitaplarla ilişkisi ve o dönem neler okuduğu, nelerle ilgilendiğiyle alakalı da videomuz. Burada da daha böyle okumaya başlamasına yakın zamanda hangilerini sevdi, hangilerini sevmedi. Onlardan bahsetmek için videonun karşısına geçtik. Yalnız şöyle bir durum var. Ben bayağıdır video çekmedim. O yüzden nedense böyle bende bir heyecan var. Yani sanki beni yüz binler izliyormuş gibi adeta.
İkimizde de heyecan var.
Ben tam zamanlı işe başladım. Hamza birinci sınıfa başladı. Onun telaşesi birdenbire ki benim hiç tam zamanlı çalışmak aklımda yokken birdenbire böyle bir şey. Bir de bizim evde bir bıcırığımız var. O da 16 aylık olacak şimdi 2 gün sonra. O yüzden böyle inanılmaz bir tempolu hayata giriş yaptık. Dolayısıyla da ben yani video çekmeye, yani ne demek yani başka bir sürü şeye bile vakit bulamadım. O yüzden böyle sömestr'ı görünce hemen bir video çekelim istedim ben. Kitapları bildiğim kadarıyla, buraya Hamza çok karışmadı ama bildiğim kadarıyla Hamza'nın en sevmediklerinden sevdiklerine doğru sıraladım. Bunlardan bir tanesi, yani şöyle seviyor, şöyle yapalım o zaman.
Bu kitabı seviyorum ama ben.
Bu kitap var. Bu kitap Nihan Kaya'nın kitabı. Otobüsü KAÇIRAN ŞOFÖR. Nihan Kaya'yı yani beni tanıyanlar bilir, çok severim. Çocuk kitaplarıyla da böyle çocuklarım haşır neşir olsunlar istedim. Bu ve şunu aldım. Hamza bunu sevdi fakat bunu pek sevmedi. Yani bize okutmadı da, çok ilgilenmedi de. Hemen ben konularını anlatayım. Burada bir otobüs şoförü var ve otobüs şoförü, evet,
Sıkılıyor, çok sıkıldı her gün aynı duraklara gitmekten. O yüzden otobüste başka yerler geziyor.
aynen,
Yani duraklarda falan durmuyor direkt.
kesinlikle. Aynen alıyor başını, yolcular merak ediyor işte ne oldu vesaire falan diye. Böyle bayağı bir işte hayat sorgulamasına giden, yani felsefik diyebileceğimiz aslında bir kitap olduğunu ben düşünüyorum. Fakat Hamza dediğim gibi çizimleri de bu şekilde. O da sanki okurken sıkıldı gibi bir durum oldu açıkçası. Diğeri de Nihan Kaya Ada annesiyle duvarları boyuyor. Bunu bence zaten sevmeyecek çocuk yoktur diye düşünüyorum. İşte bir çocuğun, adanın işte renklerle dünyayı görmesi ve işte istediği her yeri boyamak Böyle her yeri boyamak istemesiyle alakalı.
Yani mesela en sonunda annesinin kırmızı bir rengi oluyormuş.
Biz de hatta bundan esinlenerek kendi şu yanda gördüğünüz peteği boyamıştık.
Evet.
Çünkü burada da Ada bir kalorifer peteğini boyuyordu annesiyle birlikte.
Rengarenk, şurada göstereyim, annesinin kırmızı olduğu yer vardı ya, orası işte.
<clears throat>
Ama ya boşuna bunu bilir.
Bu şekilde bir kitaptı ama bunu da biz yani Hamza sevdi fakat ya bunu biz böyle çok fazla okumadık yani. Hani böyle gelip de bize bunu okuyun okuyun demedi. Sadece okuduğunda keyif aldı ya da okuduğumuzda, biz okuduğumuzda o da resimlerine baktığında keyif aldı o kadar. Okumaya başladıktan sonra da zaten okumaya başladıktan sonra biz farklı bir döneme girdik. Pek kitap okumadı zaten yani. O da ayrı bir konu.
Bunların aralarında tek sevmediğim şey otobüsü kaçıran şoför. Yani hepsini çok sevdim.
Evet, bu Komik Hayvan İsimleri Bakanlığı ve Komik Yer İsimleri Oteli. Bunlar da yine aynı yazar ve aynı yayın evinin kitapları. Domingo yayınlarından çıkmış. Ben bunu Hande Birsay'dan görüp de aldım. O çok övüyordu. Çok eğlenceli bir kitap vesaire diye. Eğlenceli kitaplar diye. Böyle ilkten bir ısınamadık kitapları ama sonrasında Hamza da gayet sevdi. Bize de okutturdu. Bunlarla birazcık okumaya başladıktan sonra da fazlaca ilgilendi. Buradaki olaylar da şu: Komik Yer İsimleri Oteli ve Komik Hayvan İsimleri Bakanlığı gerçekten oldukları, yani hayvanların yaşadıkları yerlerin isimlerinin ne kadar komik olduğu ve gerçek olarak bunlar hani var. Öyle uydurma değil. Ve gerçekten yine bazı hayvanların isimlerinin ne kadar komik olduğuyla alakalı hikayeleştirilip yazılmış kitaplar bunlar. Bunlar bizim tavsiyemiz midir? Benim ebeveyn olarak tavsiyemdir. Hamza'yı bilmiyorum tavsiye ediyor mu kendi yaşıtlarına.
Ben tavsiye ederim. Bütün kitaplarımı tavsiye ederim.
Evet, öyleymiş.
Otobüsü kaçıran şoför hariç ondan.
Evet. Diğer yine ikili kitaplarımız şöyle. Bunları da ben Nihan Kaya'dan görüp almıştım. Yani onun tavsiyesiyle. Babam Uyumak Bilmiyor ve Babam Yerinde Durmuyor. Uçan Balık yayınlarından.
Bunları baya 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 durmadan okuttum.
Yani bunları Hamza çok sevdi gerçekten. Bir tane baba ve çocuk arasındaki ilişkinin bizim bildiğimiz baba çocuk ilişkisinin tersine dönmüş halini yaşamalarıyla alakalı hikayeler aslında.
Evet. Baba çocuk oluyor, çocuk baba oluyor ya.
Evet, o yüzden de çok keyif alarak çocuklar dinliyor hikayeleri. Sonrasında şu var, Babamın Battaniyesi kitabı. Burada da Yapı Kredi yayınlarından yazan Sara Şahin Kanat, resimleyen Ayşe İnan. Resimleri de çok güzel, hikaye de çok güzel. İşte bir babanın bir battaniyeyle aslında bir sürü oyun kurması ve çocukların da bunları...
Şöyle gösterelim. Battaniyenin neler yaptığını göreceğiz şimdi. İzleyin şimdi. Battaniyeden çadır olmuş.
Evet.
Battaniyenin dışı böyle oluyormuş. Bu da şey, battaniyede sarılmışlar filan. Bu da battaniye şöyle bir şey olmuş, şöyle bir şey olmuş. Battaniye gemiye benzer bir şey olmuş.
Kaldır anneciğim. Battaniye gemiye benzer bir şey olmuş. Burada da yani çok fazla okuttu bize bu kitabı. Çok fazla dinlemek istedi. Tabii ki eğlenceli geliyor çocuklara. Sonra bu kitabın en sonunda işte 3 tane kediyi kurtarıyorlar. Meğer onun da kitabı varmış. Bir de aynı yazar ve çizerin Annemin Çantası diye de kitabı varmış.
Evet, bu.
Sonra biz onları da aldık. Bu Annemin Çantası kitabı ve bu kedilerle ilgili olan kitaplardan biri. Çünkü sanırım bundan da bir tane daha var.
Aralarında en çok şu ikisini sevdim.
Evet, 3 Kedi Bir Dilek. Aynen bundan performansını alamadık. Babamın Battaniyesi performansını alamadık çok fazla. Da bu 3 Kedi Bir Dilek kitabını aldık. Bunu da gerçekten çok sevdi. Bunu da bize çok fazlaca okuttu, dinledi. Bu da yine işte 3 tane kedinin bir maceralarından birini anlatan bir kitap. Zaten genellikle Yapı Kredi yayınlarından genellikle biz verim alıyoruz.
Yani
Fakat bir ilk videoda söylemiştim, Feridun Oral kitapları vardı. Onlar böyle daha böyle sanatsal, naif kitaplar. Onlar birazcık az ilgisini çekmişti Hamza'nın. Onun dışında genelde aramız iyi. Senin seçimin, senin kararın, işte senin seçimin, senin masalın, senin seçimin, senin uzayın gibi böyle bir serimiz var. Ben bu kitapları çok görüyordum almadan önce. Şurada diğer kitabımızı da göstereyim. Yani ne kadar sevildiğini anlamak için sanıyorum zaten kitapları görmemiz yeter. Gördüğünüz gibi ne kadar, o kadar çok yırtıldı, o kadar çok yapıştırdım ki kitapları. Şimdi bu kitapların şöyle bir olayı var. İşte araştırırken şunu görüyorsunuz. İşte çocuk kendisi hikayesini kendi oluşturuyor diye.
evet, öyle bir şey.
Böyle bir şey görüyorsunuz. Fakat
Ben bunları baya baya oynadım.
ben gidip kitapçıda incelediğimde, şimdi size de göstereceğim. İçlerinde böyle sadece resim var. Hani ben böyle şey gibi sanıyordum internette gördükçe falan. İşte çocuk kendisi bakacak, bir hikaye yazacak falan filan sanıyordum. Yok, tam yani hiç, hiç öyle bir şey değilmiş. Sadece bunlara bakıp, evet mesela işte burada ne söylüyor?
Yani kendi parmağınla seçiyorsun filan, sonra kendi hikayeni üretiyorsun.
Yazdığımız bu hikayede yeteneğin ne olacak? Yeteneğini seçiyorsun burada. Sonra mesela şurada işte diyor ki yanındaki arkadaşın kim olsun isterdin? Onu seçiyorsun. O şekilde o şekilde devam ediyorsunuz. Böyle çizimleri çok çok güzel, dikkat çekici, ilgi çekici. Ve bununla Hamza'nın kuzenleri de var. Onlara da almıştım ben birer kitap.
Evet, o da senin seçimin, senin hayalin.
Evet, bu kitaplarla o kadar çok vakit harcadılar, o kadar çok vakit geçirdiler ki bir de şimdi böyle çocukların hani okumayı bilmedikleri dönemde sanıyorum onunla da ilgili böyle ebeveynlerinden bağımsız kitapla vakit geçirebilmeleri de sanıyorum güzel. Sadece gelip bize Anne burada ne söylüyor diyorlar. Zaten bir kere bütün soruları söyledikten sonra hepsini ezberliyorlar. Artık kendi kendilerine işte sen burada ne seçerdin, sen burada ne olurdun? İşte gelip bize söylüyorlar aynı şekilde. Gerçekten çok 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 fazla vakit geçirdiler. Ben inanamadım. Hani şey diyordum ilk kitapçıda gördüğümde. Yani içine bir tek resim çizmişler. Bir de biraz pahalıydı. Şu anki fiyatlarını bilmiyorum ama mutlaka diğer kitaplara göre bir tık daha pahalıdırlar. Yani bu ne böyle hani işte para tuzağı gibi bakıyordum. Ama sonra nedense bir çok fazla güvendiğim kişilerden tavsiyeler gelince sanırım bir tanesini alıp böyle bir reaksiyon görünce, yani şunu almıştık sanıyorum ki ilk.
Evet, ilk kez. Senin seçimin senin masalın.
İlk bunu almıştık. İşte diğer iki kuzeniyle birlikte öyle bir böyle paylaşamama durumu oluştu ki ben ikişer kitap daha aldım bu sayede. Onlarla da çok fazla vakit geçirdiler.
Ben arkasından şu senin seçimin senin uzayın kitabını istemiştim annem de.
Ha, evet, şu arkasına bakıp da o şekilde istekleri oldu. Bu kitap dediğim gibi bizim ya aşırı fazla tavsiyemiz. Yani diğer bütün kitapların, o kitapları da gerçekten çok sevdi ama bu iki kitap, yani Senin Seçimin serisi gerçekten bizim sevdiğimiz bir kitap oldu. Ve ben mesela şey olduğunu düşünmüyorum. Bazı şeyler görecelidir ya hani, bu gerçekten göreceli olduğunu düşünmüyorum. Bence az çok kitapla ilişkisi olan bütün çocuklar bu kitabı çok çok sevecekler.
En çok tavsiye ettiğim kitap demeyeyim, kitaplar diyeyim bunlar.
Evet, ben de tahmin etmiştim. Bugün de yine Hamza'nın tam okumaya başlamadan önce hangi kitaplarla alakadar olduğundan bahsettik. Bundan sonraki videomuzda da Hamza böyle okumaya başladığı dönemler, o uzun bir dönemdi çünkü okumaya başladı. Önce harf birleştirmelere başladı, sonra hecelemeye başladı falan, böyle uzun bir döneme yayıldı. Tam o döneme denk gelen, o dönemde dediğim gibi gördüğü kitaplardan bahsedeceğim bir sonraki videomuzda da. O yüzden bugün bizden bu kadar diyorum ben Hamzacığım.
Ben ilk önce size okuma yazmayı nasıl öğrendiğimi söyleyeyim. Şöyle öğrendim.
Anneciğim, onu diğer videoda konuşacağız.
Tamam.
Sen veda etmek üzere bir şey söylüyor musun?
Tamam, hepinize görüşürüz diyorum.
Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Böyle yap, böyle yaparken bitiririz.
Tamam hadi.